Vehimlerin beşeri nefislerdeki tesiri akılların tesirine göre daha güçlü ve baskındır. Allah'ın dilediği kullar bunun dışındadır buyuruyor Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri. Bu sözde ne anlatılmak istenmiştir diye bir soru gelmiş. Evet, sorumuzu tekrar ediyoruz. Vehimlerin beşeri nefislerdeki tesiri akılların tesirine göre daha güçlü ve baskındır. Bir defa meseleyi tam anlayabilmemiz için, doğru anlayabilmemiz için kullanılan kelimelere ve kelimelerin manalarına vakıf olmamız lazım. Şimdi vehim, burada bilmemiz gereken kelimelerden biri vehim. Diğeri bakın ne diyor burada? Beşeri nefislerdeki tesiri. Beşeri nefis nedir? İnsani nefis nedir? Bunları iyi anlamamız lazım. Burada beşeri nefis derken beşer cihetine, insanın beşer cihetine işaret ediyor Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri. Beşer ciheti neydi? Dedik ya biz daha önceki sohbetlerimizde de insan bu dünya hayatına geldiğinde sorgulamaya başlayıp ben kimim, neyim deyip de Allah'a nasıl kulluğumu yapabilirim sorgulamasına geçip de nefis terbiyesi ve tezkiyesi metotlarına yöneldiğinde beşer olmuş oluyor. Beşer olarak insanlığı arıyor yani. İnsanlığa yöneliyor. Demek ki beşer neymiş? Kirlenmişlik hali. Yani o nefsin işte Allah-u Teala'nın esfeli safilin, biz ahseni takvim olarak yaratılmış olan insanın, yani mükemmel bir şekilde yaratılmış olan insanın hakikati itibariyle.
Söyle abi.
Buradaki hakikati nedir? Ruhu itibariyle. Ruhunun aslı itibariyle. Çünkü
Emmare de giriyor mu hocam?
ruhunun aslı itibariyle halifelik hakkıdır insanın. İnsan olması hasebiyle halifelik onun hakkıdır. O insan olma özelliği ruhunun asliyeti itibariyle. Nefis mertebelerinden de 7 nefis mertebesi vardı. Ne dedik? En üst mertebe işte safiye nefis mertebesi, arınmış, temizlenmiş nefis mertebesi. Bu mertebedeki insan ahseni takvim özelliğindedir. En mükemmel şekilde yaratılmış insan diye bahsedilen insandır. Peki dünya hayatında işte daha önceki sohbetlerde de dile getirmiştik. Kısaca özetliyorum, hatırlayalım. Ebeveynden alınan genetik özellikler, DNA özellikleri, anne babadan geçen özellikler, yetiştirilme tarzı, çocuğun yetiştirilme tarzı, öğretmeninden aldığı bilgiler, çevresinden aldığı, akraba ve arkadaş çevresinden aldığı bilgiler, edindiği ilimler, bilgiler, şartlanmalar, değer yargıları, adetler, bu kurallarla birlikte kişi bezendiği zaman işte bunların ne kadar bozuk bir kurallarla bezenmişse nefis o kadar kirli oluyor. Ve biz buna ne diye işaret etmiş oluyoruz? Beşer.
Beşeri ciheti diyoruz işte. İnsanın beşeri ciheti. Yani kirli. Yani aşağıların aşağısı. Esfeli safilin mertebesinde, yani hayvandan da daha aşağıdadır denilen mertebe var ya, burası. Hatırlayalım, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri böyle insana ne diyor? Hayvan insan diyor. Veyahut da diğer tabirle işte beşer diyoruz buna. Çünkü böyle bir insan, yani hayvan insan, yani Allah'ın kendisini kul olarak yarattığı hakikatten çok çok uzak, bu hakikatin arayışına girmiş insan, nefis terbiye ve tezkiyesiyle mücadeleye başlayıp Allah'a kulluğunu yerine getiren insan önce ne yapar? Önce mertebe olarak kendisine en yakın olan beşeriyetten en yakın mertebe olan hayvaniyete geçer.
Hayvan.
Hayvan idrakıyla bakın, hayvanlar bile, bitkiler bile bu insandan, yani beşeriyet cihetindeki insandan daha şuurludur. Daha bilinçlidir. Çünkü hayvanlar bile Allah'ı zikir halindedir. Onlar şirk etmezler.
Aksatmazlar.
Allah'ı zikir halinde. Çünkü onlar yaratılış gayesine hizmet ederler. Dolayısıyla beşeriyet özelliğinden arınmaya, temizlenmeye başlayan kişi, nefis mücadelesine başlayan kişi önce hayvaniyet mertebesinden Allah'ı idrak etmeye geçer. Demek ki hayvandan daha aşağıydı işte. Hayvandan daha aşağı esfeli safilin bu oluyor. Hayvandan daha aşağıyken hayvanlık mertebesine gelip oradan Allah'ı idrak etmeye başlar. Daha sonra hayvanlık mertebesinden bir üst mertebeye geçer, bitkiler mertebesine, nebatat mertebesine. Oradan Allah'ı idrak etmeye ve zikretmeye başlar. Ondan bir üst mertebesi
Cemaat.
cemadat dediğimiz, donuklar dediğimiz taş toprak mertebesinden Allah'ı idrak etmeye başlar. Bakın beşerden bunlar üst mertebesi. Bakın beşerden hayvan üstün, bitkiler üstün. O taş toprak dediğimiz cemadat daha üstün beşerden. İşte o mertebeden de idrakini tamamladıktan sonra insanlık mertebesine geçer. Halife olarak halifelik özelliğinin açığa çıktığı mertebe insanlık mertebesinde. Şimdi burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin buradaki sözüne dönersek, vehimlerin beşeri nefislerdeki tesiri akılların tesirine göre daha güçlü ve baskındır. Evet, beşeri mertebedeki bir insan aklı selim üzere hareket edemez. Onun hareketi tamamen vehminin doğrultusundadır. Vehim nedir? Vehim şüphe, şek, şüphe. Vehim kuvveti insanda var olmayanı var gösterir. Var olanı yok gösterir. Biri iki gösterir. İkiyi bir gösterir. Bu vehim öyle bir şeydir. Aklın perdesi Konumundadır vehim. Akla perde olur. Akıl devreye girmez. Akıl çalışmaz bu sefer. Kalp nurlarını engelleyen settir vehim. Kalbin nurları açığa çıkmaz. Meleki ilhamları almaya engel bir duvardır vehim. Bir insanda vehim kuvvetli ise meleki ilhamları da alamaz o. Çünkü kalp zaten perdeli. Kalbin nurları açığa çıkmaz. Yine korku ve endişenin kaynağıdır. Vehim kuvveti ne kadar yoğunsa bir insanda, o insanda korku ve endişe yoğun, belirgin bir şekilde açığa çıkar. İlim nurundan yoksundur. Çünkü eğer ilim gelirse, ilim nurdur, aydınlıktır. İlim gelirse vehmi kaldırır. Vehim karanlıktır. Vehim o insanın üzerine çöken karanlıktır. İlim geldiği zaman, ilimle aydınlanmaya başladığı zaman kişi, ilim nuru ışığıyla aydınlandığı zaman o karanlığı iter. Karanlık alan kalmaz. Vehim insanda o karanlık alandır. Vehim aynı zamanda karıştırma ve sapıtmaya sebep olur. Yani bir şeyi karar vereceği zaman ya da doğruyu yanlışı ayırt etme noktasında ayırt edemez kişi. Karıştırır ve sapıtır. Yanlışa meyleder. Şeytanın zehirli oklarından oktur vehim. Çünkü şeytanın kullandığı en güzel malzemedir. Yine teslimiyet ve sadakatten yoksun olmanın tezahürüdür, açığa çıkışıdır. Zaten bir insanda vehim çok kuvvetli bir halde bulunduysa, yani ilimden yoksunsa kişi, şeytanın artık o insanla pek ilgilenmesine de gerek kalmaz. Çünkü şeytanın görevini vehim yapar. Fazlasıyla yapar. İşte bu vehim kimde kuvvetliyse, bu vehmin kuvvetli olması beşerde kuvvetlidir. Nefis terbiyesi ve tezkiyesinden geçmemiş, arınmamış insanda, ilim sahibi olmamış insanda kuvvetlidir bu vehim. Dolayısıyla bu vehim aklı perdeler, akılların tesirini ortadan kaldırır. Dolayısıyla Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri burada vehimlerin beşeri nefislerdeki tesiri akılların tesirine göre daha güçlü ve baskındır sözünden bunu ifade etmiş oluyor işte. O kişide akıl devreye girmez. Akledemez o kişi.
Aklı selim boyutta değildir. Yani akletmeye başlasa bile ilmi nispetinde değerlendirmelerde bulunabilir. Akıl da bir yerde, yani selim olmayan akıl yine insana köstektir. Yine insanı yanlışa götürür. Akıl arındıysa, temizlendiyse, nefis terbiyesi, tezkiyesi diyoruz ya. İşte akıl da arınıp temizlendikten sonra o akıl gözü kalp gözüne döner. Bazı ehlullah bunu kalp gözü diye tabir etmiş. Ne diyor? Bu yola akılla çıkılır, bir yerde akıl bırakılır, gönülle devam edilir denildiği nokta aslında o gönülden kasıt yine akıl ama hangi akıl? Saflaşmış akıl. Aklı selim dediğimiz akıl yani. Orası artık kalp gözü olmuş oluyor. Burada mesela bu vehimle alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinden birinde de şöyle bir işaret vardı. Buraya da yorabiliriz bu hadisi. Bu şekilde izahat yapabiliriz. Her doğana bir şeytan musallat olur. Allah bana yardım etti, benim şeytanım iman etti. Hadis-i şerifi var ya. Buradan kasıt bu vehim de vehmi de anlayabiliriz. Bu anlamda çıkar burada. Yani Resulullah Efendimiz'de vehim yoktu. Bunu anlamış oluyoruz orada. Vehim şeytana hizmet ediyor. Bunu iyi şekilde anlayalım. Her birimizde bu vehim kuvveti var. Bu vehim kuvvetinden kurtulmanın yegane ilacı nefis terbiyesi, tezkiyesi ve ilim sahibi olmak. Allah'ın ilim sahibi olarak bilinçli ve şuurlu bir şekilde Allah'ın emrettiği şekilde kulluk görevimizi yerine getirmekle o ilim nuruyla, ışığıyla aydınlanarak vehim tesirinden kişi kurtulmuş olur.
Şöyle de diyebilir miyiz hocam? İlimle birlikte vehim de şekil değiştiriyor.
Vehim kalkar.
İlim sahibi oldukça da farklı şekillerde.
Yok, vehim şekilde vehim vehimdir. Vehim şüpheye sebep olur yani. Vehim şüphe demek. Yani ilim olduğu zaman şüphe kalkar zaten.
Tabii.
Şekil değiştirmez.
Yok olur.
Kalkar, ortadan komple kalkar. Vehim kalkar, kaybolur ortadan. Vehmin tesiri kalmaz yani kişi üzerinde. Şekil değiştirme değil bu. Nefs şekil değiştiriyor. Nefs, nefsi emmareden nefsi safiyeye kadar şekil değiştiriyor. Terbiye oluyor, ıslah oluyor. Nefs için bunu diyebiliriz. Ama vehim olarak, vehim için söylenmez bu söz. Vehim kalkar ortadan. Vehim çünkü karanlıktır. Cehalettir. Cehalet kalkar ortadan.
Mezarda da vehim olmuyor.
Ölüm anında zaten perdeler kalkıyor.
Kalkıyor.
Perdelerin kalkmasıyla doğrular, hakikat görülüyor. O zaman şüphe kalkıyor. Şüphenin kalkması ne olmuş oluyor? Vehmin kalkması oluyor.
Nefis devam ediyor ama şüphe kalkıyor.
Tabii şüphe kalkıyor. O zaman şüphe, şek ve şüphe olmayacak şekilde kişi hakikati görmüş oluyor.
Görmüş.
Tabii ölümle birlikte. Evet, buradan da bunu anlamış oluyoruz.